Evet arkadaşlar, herkese iyi geceler. Bugün Renault Express'in gizli özelliklerini açmayı göstereceğim. Bu program ciddi bir program. Geri dönüşleri olmayabilir. Geri dönüşlü sıkıntılara sebep olabilir. Bu yüzden programı profesyonel olmayan kişilerin kullanmasını önermiyorum. Programı kullanırken yapacağınız sıkıntılardaki tüm sorumluluk size aittir. Bu şekilde denemeler yapıp ondan sonra aracın üzerinde uygulayın. Bilmediğiniz hiçbir sekmeye tıklamayın. Öncesinde ekran görüntüsü alın. Sonrasında değiştirdiğiniz parametreleri görüp ona göre müdahale edebilirsiniz. Gizli özellikleri açmak aracınızın garantisini de etkileyebilir. Beyninde geri dönüşsüz arızalara sebep olabilir. Beyin değiştirmek zorunda da kalabilirsiniz. Zaten programın indirme linkinde de bunlar yazıyor. Dediğim gibi programı kullanmaktaki tüm sorumluluk size ait. Şimdi programa geçelim. Renault grubunda gizli özellikleri açabilmeniz için öncelikle indirmeniz gereken program ecutweaker programı. Bu programa gördüğünüz adresten ulaşabilirsiniz. Google ecutweaker yazdığınızda github.com adresine girdiğinizde buradan son sürümü indirmeniz gerekiyor. İndirdiğiniz bu V1.9 dosyasını açıp APK olarak kuruyorsunuz. Bize bir de zip dosyası lazım. Bu da araçların yüklü olduğu dosya. Buradan ecu.zip dosyasını indiriyoruz. Bu dosyayı indirdikten sonra ecutweaker programına giriyoruz. Girdikten sonra bu dosya programları tarıyor. Sonrasında LM327 cihazına Bluetooth'la bağlanıyoruz. Bağlandıktan sonra şuradaki yeşil işaret göründüğünde araca bağlanmış oluyor. Şimdi buradan Renault Express ve Dacia Duster için açılabilecek özellikleri görüyorsunuz. Bu özellikleri sırayla programa girip nasıl açılacağını göstereyim. Bizim aracımızın beyni Duster 2 ile aynı, Renault Express'in beyni. Buradan USM beynine giriyoruz. USM beyni aracın ışıklarını kontrol eden beyin. Buradan Cornering'e giriyoruz. Cornering'de sis farları. Cornering Configuration sekmesinden girdiğimizde şurada MBX Cornering CF ayarını görüyoruz. Bu gördüğünüz gibi kapalı konumda. Bunu true konumuna getirdiğinizde false kapalı, true açık demek. True konumuna getirdiğinizde aracınızın dönüşe duyarlı sis farları açık olmuş olur. Hem direksiyon döndürdüğünüzde hem de sinyal verdiğinizde sis farları o yöne doğru yanar. Şurada gördüğünüz Fog Parking Light CF ayarı ise Aracın geri vitese takıldığında ön sis farlarının ikisinin birden yanmasını sağlayan ayar. Bunların ikisine de send dediğinizde aracınızın beynine komutu göndermiş oluyorsunuz. Şurada Cornering Speed CF ayarını görüyorsunuz. Burada 40. Bu da aracın kaç kilometre hıza geldiğinde sis farlarının artık yanmamaya başladığını gösteren ayar. Araçta orijinal olarak 40 kilometre saat hıza ayarlı. Bunu siz daha yüksek ya da daha düşük hızlara ayarlayabilirsiniz. Şurada da Angle CF ayarını görüyorsunuz. Bunlar da direksiyonun kaç derece döndürüldüğünde sis farlarının açıldığını ayarlayan komutlar. Bunları ben 50-50 yapıyorum. Çünkü 25'te çok direksiyonun küçük bir hareketine dahil yanıyor. Bu da gereksiz bir şekilde yanmasına sebep oluyor. Bunları da 50-50 yapıp send tuşlarına bastığınızda aracın beynine komutu göndermiş oluyorsunuz ve sis farlarınız açılmış oluyor. Şimdi diğer ayarımıza bakalım. Evet, diğer ayarımız sinyalde sönen gündüz farları. Aracımızın yine USM beynine basıyoruz. USM beyninden şuradan SV2 V11 bizim aracın beyni. Buradan External Lighting Generic'e tıklıyoruz. Configuration sekmesine giriyoruz. Şurada MBX DRL Closed to ID ayarını görüyoruz. Bu false konumunda, kapalı yani. Bunu açık konuma getirip send tuşuna bastığınızda aracın sinyalini yaktığınızda gündüz farının sönmesini sağlarsınız. Diğer bir ayar ise aracın gündüzleri de arka stop lambalarının yanması. Burada da şurada rear tail with DRL CF ayarını görüyorsunuz. Burada 0 olarak işaretlenmiş. Bunu 1 olarak değiştirip send tuşuna bastığımızda aracın farları açık olmasa bile arka sürüş farlarının yanmasını sağlıyorsunuz. Bu da aracın gündüz fark edilebilmesi için önemli bir durum. Geri vitesteki silecek iptaline gelecek olursak buradan body control modülü tıklıyoruz. Otomatik tanımlamaya bastığımızda buradan body control beyni çıkıyor. Buradan en aşağı gelip Rear Wiper seçeneğine tıklıyoruz. Rear Wiper Configuration seçeneğine tıkladığımızda Linked with Reverse false konumuna getirip send tuşuna bastığınızda kapanmış oluyor. Aracın ön sileceklerini çalıştırdığınızda geri vitese takarsanız geri silecek de çalışıyor. Bu da sileceğin arızalanmasını ya da camın silecek süpürgesinin bozulmasını ya da camın çizilmesini engelleyecek bir özellik.
Bunun dışında şu Eco modu sürekli aktif hale getirmeyi göstereyim. Yine aynı şekilde beyne tıklıyoruz. Buradan Full MMI seçeneğini tıklayıp Configuration sekmesine giriyoruz. Eco Switch butonu burada gördüğünüz gibi var. Burada da Eco Mode Restart tuşu var. Bunu True konumuna getirip Send tuşuna basarsanız araca her bindiğinizde Eco modu açık olarak görürsünüz. Ya da en son kapattığınız modda kalır. Bu normalde aracı her kapatıp açtığınızda kapalı konumda başlar. Burada en son hangi konumda bıraktıysanız o konumda başlıyor.
Açık bıraktıysanız.
Diğer bir özellik kadrana derece ve saat ekleme. Bunun için Clio 5'i seçiyoruz. Aracımızın göstergesi Clio 5 ile aynı. Buradan Meter Cluster ayarına geliyoruz. Şurada SV1, SV2 ve SV3 var. Bunu seçiyoruz. Configuration sekmesine geliyoruz. Configuration 1 ayarına geliyoruz. Burada Clock ve External Display seçenekleri var. Burada gördüğünüz gibi kapalı konumda ikisi de. Şuradan Clock Display and Set RTC On olanı seçerseniz hem saati ayarlayabileceğiniz hem de saatin ekranda görülebileceği şekilde ayarlanır. Burada seti seçmezseniz saat ayarını yapamazsınız. Saat 12'de kalır. Bu da aracın ekrana derece ekleme ayarı. External Temperature Measurement and Display seçeneğini seçtiğinizde ekrana derece de gelmiş oluyor. Bunların ikisinin de komutunu buradan gönderdikten sonra şu uzun butona basarsanız <clears throat> aracın ekranı sıfırlar ve ekranda dereceyi görmüş olursunuz. Saati ve dereceyi. Şuradaki seçenek ise şu Front SPR in Inhibition, Inhibited artık her neyse bilemedim orasını okumasını. Bir de aracın diğer ayarlarına girelim. Şuradan tekrar Body Control modüle geliyorum ama öncelikle Duster 2'yi seçmem lazım. Duster 2'yi seçtikten sonra Body Control modülüne girip aratıp buradan Body Control modülüne giriyoruz. Burada araç kapı kilit seçeneklerini görüyorsunuz. Şurada Door Warning Speed var. Bu gördüğünüz gibi 2 kilometre ayarlı. Siz de orijinalinde 15 olarak ayarlı olması lazım.
Bu 15 bu ayar aracın kapısı açık olduğunda kaç kilometre saat hızdan sonra size ayar vermesini istediğini gösteriyor. Bu 15'teyken araç bayağı hareket ettikten sonra uyarıyı veriyor ama 2'ye alırsanız araç hareket eder etmez size uyarı vermeye başlıyor. Şurada anti-hijack modu var. Bu anti-hijack modu da hırsızlık önleme modu. Bunu true konumuna getirirseniz aracın kumandasından kilit açma tuşuna bir kez bastığınızda sürücü kapısı açılır. İkinci kez bastığınızda da diğer kapılar açılır. Şurada Superlock ayarını görüyorsunuz. Bu Superlock ayarı ise aracın kilitlerinin, kilit ışıklarının daha doğrusu animasyonlu şekilde yanmasını sağlıyor. Kilit tuşunu iki kez bastığınızda flaşörler 5-6 kez çakar yaparak sizi uyarıyor. Bunlar burada da ayarlayabileceklerimiz bu kadardı. Burada gördüğünüz gibi bir sürü seçenek var. Bu seçenekleri inceleyerek, tabii ki değiştirmeden, mesela flasher seçeneği var. Burada aracın hangi durumlarda flaşörleri açtığını gösteriyor. Bakın şu T-Pulse CF ayarı var. Bu T-Pulse ayarı da tek dokunuşla sinyal ayarı. Eğer bu sizde kapalıysa bunu true konumuna alırsanız sinyal tuşuna dokunduğunuzda 3 kez gideceğiniz yere sinyal verir. Bu otoban konfor sinyali olarak geçiyor. Şurada fren anında ve çarpışma anında dörtlü flaşörlerin yanmasını sağlayan ayarlar var. Onlar da zaten bizim araçlarımızda otomatik olarak açık. Bir de alarm seçeneği var. Bu alarm da aracın kapıları kilitliyken içeriden açılırsa 5 saniye içerisinde dörtlü flaşörlerle uyarı vermeye başlıyor. Bu bazı araçlarda aynı zamanda korna da çalıyor ama bizim araçlarda sadece dörtlü flaşörün yanmasını sağlıyor. Bunu true konumuna getirip send tuşuna basarsanız aracın alarmını da aktif hale getirmiş olursunuz. Şurada cam kapatma mekanizmaları var. Bu bazı araçlarda işe yarıyor. Şurada Auto Window Closing seçeneği var. Bunu aktif hale getirdiğinizde bazı araçlarda tabi dediğim gibi otomatik cam kapatmayı sağlayabiliyorsunuz. Benim aracımda bu seçenek işe yaramadı. Renault Express için ayarlar bu kadardı. Hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim.